Selam arkadaşlar, 3 part 3 part'a geldik arkadaşlar. Şimdi bak görün, burada yazıcı var arkadaşlar, yazıcı var. Arkadaşlar bu üçüncü part. Bunu bak şunu takıyorsunuz. Şuna takacaksınız arkadaşlar, gördüğünüz bir su var. Ha, var ya su işte. İsmi şurada yazıyor arkadaşlar. İsmi şurada yazıyor arkadaşlar. İsmi gördüğünüz gibi. Böyle yazıyor arkadaşlar işte. Hemen geri geldim arkadaşlar. Şimdi gördüğün bir bak bunu hep taktınız ya. Arkadaşlar hani. Taktıktan sonra arkadaşlar şunu taktıktan sonra telefona takıyorsunuz arkadaşlar. Böyle telefona takıyorsunuz. Buradan böyle arkadaşlar telefonu taktıktan sonra telefondan bunu uygulamasını indiriyorsunuz. Tabi ismi hangisiyse ona göre yani. Bak ismi arkadaşlar, bak, benim ismi bu arkadaşlar. Ona göre gösteriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar fark etmez. Tabi onun uygulamasını indirdikten sonra arkadaşlar fişe takıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu taktıktan sonra bak böyle taktıktan sonra istediğin ismi hemen böyle buradan kartlar beraber çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.